Amerika'da yapılan matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan bir sınav sorusu. Bu soruyu logaritma fonksiyon kurallarını işleterek de çözebileceğimiz gibi üslü sayıların kurallarını işleterek de yine çözebiliriz. Şimdi beş üzeri x eşittir bin ifadesini ele alalım. beş üzeri x eşittir bin. Bunu böyle yazabiliriz. Benzer şekilde sıfır virgül beş üzeri y eşittir bin. Bu eşitlikleri kullanabilirim. Şimdi benim burada beşe ihtiyacım var. beşe ihtiyacım olduğu için ben her iki tarafı karekök içerisine alayım. Buradan beş üzeri x, kökümüzün kuvveti de x olsun. Eşittir diyelim. Buraya da yine x diyelim. bin sayısını onun üçüncü kuvveti yazabilirim. Burada x'ler birbirini götürür. beş eşittir. Kökümüzün kuvveti x. Kökün içerisindeki sayımız on üzeri üç. Buradan beş eşittir. on üzeri üç bölü x olur. Şimdi sağ tarafa bakalım. sıfır virgül beş. Aynı ifadeyi sol tarafta yaptığımız gibi yapalım. sıfır virgül beş üzeri y. Buraya da y diyelim. Eşittir. Yine buradaki bin ifadesini on üzeri üç yazalım. Kökümüzün kuvveti y olsun. Buradaki y'ler birbirini götürsün. sıfır virgül beş eşittir. on üzeri üç bölü y olur. Şimdi sıfır virgül beş, burada da beş var. Öyleyse beş bölü on yazalım. on üzeri üç bölü y. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman beş eşittir on çarpı on üzeri üç bölü y olur. Şimdi eşitin sol tarafındaki beşler birbirine eşitse sağ tarafındaki ifadeler de birbirine eşit olmalıdır. Dolayısıyla on üzeri üç bölü x ifadesi on üzeri üç bölü x ifadesi aynı zamanda on çarpı on üzeri üç bölü y ifadesine eşittir. Şimdi on üzeri üç bölü x yazdım. Bölü on üzeri üç bölü y olarak buradaki ifadeyi bölü aldım. Eşittir ondur. Üslü sayıların kurallarını işletelim. Aşağıdaki ifadeyi işaretleştirerek yukarı çıkardığımız zaman on üzeri üç bölü x eksi üç bölü y olur. Eşittir on üzeri. Buradan da bir yazabilirim. Tabanlar aynıysa üstler eşittir. Öyleyse üç bölü x eksi üç bölü y eşittir birdir. üç parantezini alalım. üç üzeri üç yazdım. bir bölü x eksi bir bölü y eşittir bir olur. Her tarafı üçe böldüğümüz zaman bir bölü x eksi bir bölü y eşittir bir bölü üç bizden istenen sorumuzun cevabıdır.